Hepinize herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 saat boyunca pembe çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hadi videomuza geçelim. Hepinize herkese yani arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu yeni lip balmım. Bu arada şu an yani pembeye başlamadık. Şimdi bunu süreceğim bakalım.
Az önce hatlar karıştı.
<laughs> Evet, şimdi sürüyorum. Güzel aslında, kokusu fazla yok ama birazcık burnumu yakıyor. Bir dakika şunu altı sürelim yoksa olmayacak. Tabii ki bu Mehmet abimlerde kalacak. Şimdi hadi arkadaşlar şimdi saçımı da tarayacağım. Bu arada ben şu an evde değilim. Kendi evimde değilim yani. Ama yani neyse. Şimdi saçımı tarayıp geliyorum. Arkadaşlar saçımı taradım. Lip balmımı sürdüm. Şimdi diye geçelim. Arkadaşlar şimdi tacımı takacağım. Pembeli gördüğünüz gibi. Bu arada şuraları da pembeli fazla göstermek istemiyorum. Çünkü şey diyeceğim, dediğim gibi zamanımız az. 3 dakika yani 3 saat.
3 değil de 5.
Ne biz gibi o zaman.
Ya hayır, biz kısa çekeceğiz daha doğrusu da.
Evet o zaman arkadaşlar bir de burada böyle bir lokumum var ama şimdi ben bir de kalemi yiyeceğim.
Evet. Pembeli onlar da.
Hızlı kalemi yiyorum.
<laughs>
Neyse elma yiyeceğim.
Şimdi ilk başta elma ye. Elma da biraz pembe.
Arkadaşlar şimdi pembe lokumu yiyeceğim. Şöyle göstereyim.
Tadı nasıl?
Yani sakız gibi.
<laughs> Çok beğenmedi. İkincisini yiyecek misin?
Yok, bunu ben birazdan saklayacağım. Buraya koyuyoruz. Ben size bir şey göstereceğim eğer yeni bir şey olursa.
Bu arada arkadaşlar Rabişan'ı bir tane video çekecektik, hani tüyo videosu, oyuncak ayı yapma bile vardı içinde. O video gelsin mi?
Gelin arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar yorum varsa açıksa artık yazın.
Eğer kutunun varsa içine böyle içine ya da dışına şöyle sticker koyun.
Bak bu da pembe. Evet, o da pembe. İçine ne koydun onun? Bize de göster.
Oyuncak koydum bir tane de bellidir. Veya atıştırmak da koydum. Sonra eğer sizin bir uzun çubuğunuz varsa altını delin ve çubuğu oradan getirin, sonra küt sakınca.
Bakın ben şöyle dermiş ama çubuğu kayboldu.
Çubuğu kayboldu galiba, evet.
Evet. Ya bakın. Resim çizme zamanı arkadaşlar ben başta.
Şimdi pembeli bakın. Şu pembeli defterimiz var.
Arkadaşlar verir misin abi? Verir misin? Evet.
Onun artık kenarlarını boyayacaksın. Çünkü başka pembeli defter ne yazık ki bulamadık.
Ama bu olmaz ki bakın.
Dur orayı çevir. Bak şuraya <laughs> yapabilir. Ay ne çizmişsin?
Böyle pembe kalemle çiziyorum.
Hadi çiz bakalım o zaman.
Arkadaşlar abi sen de şunları göstersene, ben size sürpriz olmasını istiyorum.
Tamam sen çiz, ben bakmıyorum.
Resmim şu an bitmedi ama 10 dakika sürecek gibi benziyor. Böyle şeyler yapıyorum. Ben hayır.
Bitti mi? Tamam. Sen bitirdiğinde o zaman videoyu başlattıracağım. Hadi kolay gelsin sana.
Arkadaşlar resmimi pek beğenmeyebilirsin ama çatıda bu tabii ki. Nasıl?
Bence birazcık da olsa güzel olmuş.
Şu çit ama eve benziyordu. O yüzden ben bunu ev olarak kabul ettiğim için şöyle yapmaya karar verdim.
Tamam, bence güzel oldu.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da Perşembe günü yeni video gelecek olacak. Bebek mi dersin, neler dersin, bir sürü.
Tüyo videosu. O zaman kendinize iyi bakın.
Öpüyoruz.
Görüşmek üzere.